Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi bu oyunu oynayacağız. Sizi çok bekletmeden ay, iyi seyirler. Ha bir de arkadaşlar bu bölümde şey olacak. Kardeşim camdan yere ay, aa, şey böyle kız olan çok yaramazlık yapacak, şey olacak. O yüzden anne sonra çok kızacak, sonra yaramazlığı bırakacak. Böyle bir oyun. İyi seyirler. Kardeşim kalksana kardeşim. Aa, çok güzel sabah oldu. Ya kalk. Şöyle örtünü çekeyim. <laughs> Ya ne yaptın ya? Ne güzel güzel uyuyordum. E ne yapayım, kalk. La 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 la. Kalksana.
Ya sen bugün bir şey oldu galiba sana. İyi misin ya? Uyuyordum ben mışıl mışıl.
Ya bugün kalk ya.
Ah! Ya ne yapıyorsun ya? Az kalsın düşüyordum.
Ya kalk kalk.
Ya belki kalkmayacağım. Ben yatağımda yatıyordum. Sen yorganımı çektin mışıl mışıl.
Tamam ya, uyanma. Takvimlerden çalırım seni. Rüyamda unuttum. Herkes zaman sinirli ya. Anne. Uyansanız da. Aa bu ne ya kızım, ne yapıyorsun? Uyuyorduk mışıl mışıl. Ya anne sen bana hiçbir şey demezdin. Baba kalksana.
Aa kızım ne yapıyorsun? Ettin beni ya.
Zeynep kızım ne yapıyorsun? Allah Allah, ittin bizi, şu şeyi de çekeyim. Niye kızım ittin? Anne kalkın. Kızım mışıl mışıl uyuyorduk işte. Ya anne ben sakız alacağım. İlla ki senin sözünü dinleyeceğiz o zaman.
Takvimlerden çalırım seni. Rüyamda unuttum.
Ay arkadaşlar pardon. Ay bunu giy, bunu giy, bunu hamile kıyafetini giy. Kızım. Kızım istediğimi giyerim ya. Bu kız delirdi galiba. Pijamamla kalacağım ya. Takvimlerden çalarım seni. Rüyamda. Oo, aşkım bugün dışarı çıkacağız. Aa, dışarı mı çıkacağız? Sensizliği unuttum. Rüyamda unuttum. Sensizliği unuttum. Delirdi galiba. Bırak canım. Hani her gün de ben illa bir kahvaltı <laughs> hazırlayacağım. Yine çekim çok karanlık oldu ha. Rüyamda unuttum. Sensizliği unuttum. Yumurta alalım iki tane. Yumurta alalım. Aa, bir tanesi kırdı bile. Yumurta bırakayım. Çocukların yeni yamaması. Hı hı. Nereden çalırım seni. Rüyamda unuttum. Aldım seni sessizliğinden. Pardon arkadaşlar.
Merhabalar çocukları. Anne merhaba, hoş geldiniz. Anne sen ameliyattaydın. Evet, böbrek taşım gitti. İyi misin anne? E pardon, bu değil arkadaşlar. Böbrek taşım gitmişti de oğlum.
Bütün gün uğraştık.
Allah ah sizi ya. Ulan size tabak koyuyorum. Ben yok yemeyeceğim anne. Takvimlerden çalarım seni. Rüyamda unut. Yok ya, biz de aynı şey yapıyorduk. Evet çocuklar, <laughs> öyle oynasın dedik. Öyle hani. İyi vallahi anne. Arkadaşlar pardon. Öyle. Hay anne. Hmm, takvimlerden çalarım seni. Rüyamda unuttum. Eklendi. Tekli yumurta. Ben mi? Ben çocuklara sandviç. Hmm.
Ben çocuklara bunu ile ve sandviç koyuyorum. Çocuklar çok bir şey yemiyor. Dede sen burada otur. Ben bir şey yemeyeceğim. Yok dede sağ ol. Ay dede diyorum baba. Yok bir de yanlarına kamp pa, pampek. Pankek koyalım. Bunu şeyde. Üzerine de dolduralım. Mis mis. Ah kızım böyle kahvaltı mı gördük? Anne ya. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık kızım. Anne ne demek ya, her zaman yaparım. Yani biraz da. Hı hı. Yok anne ben onu yapmıyorum. <laughs> Yani ya. Hmm, hmm, hmm. İşte. Hmm. Yok çocuklar yemiyor zaten. Takvimlerden. Oğlum yok. Ben her zaman öyle kahvaltı yapıyorum. Ne alakası? Mm-mm. Ne alakası var anne? Çocuklar. Efendim anne. Efendim anne. Efendim anne. Eşim. Anne. Yok biz bir şey yemiyoruz. Ben işi... Herhalde. Hı-hı. Süt senin. Bereket olsun. Ay, anne ne çabuk içtin. Çok güzelmiş kızım valla. Anne sen de yesin. Yok kızım ben niye yiyeyim ya? Hmm.
Biraz ilk önce tuzla. Kızım. Ba anne ben yapıyorum, şaka yaptım ya.
Ah oğlum. Çok korkuttun beni. Ben doydum. İlk önce yeri ben kaptım. Yo. Oğlum yavaş ye ya. Şuraya da ben oturayım, yavaş yiyin çocuklar. Acelesi falan yok. Karnınızı doyurdunuz mu? Bir daha yaparım size ben tabii yumurta çocuğum. Çocuğum bak. Hızlı yiyeceğim diye yapmayın. Ben size bir daha yaparım zaten yumurta bol bol. Çocuğum ne yapıyor? Ay, anne ya. Çok tuvaletim geldi. Tam hızlıca ya. Çocuğum ilk önce tuzludan yiyeceksin, anlamıyor bu çocuk ya. Saf filmler. Ay bir gece gıcıklık bitiriyor, bitiriyor. Baba öyle işte benim kahvaltım. Kızım sana yardım Kızım sana yardım et. Kızım sana yardım edeyim. Ya ne alakası var, ben yapıyorum, hayır. Anne benim yemeğim. Tamam kızım geliyorum az. Dur şurayı da toplayayım.
Ben sana içireyim mi şurada yemeği senin, al kardeşim.
Ya ne yapıyorsun? İçiyor da. Ama ne? Tabii ki anne böyle sağlıklı beslenmezsen ben bu balıkları yem açacağım. Takvimlerden çalayım seni. Hadi kızım biz gidelim. Tamam anne.
Annemler de gittiğine göre. Neyse. Ben de şuraları toplayayım. Şimdi söyleyebilirsin kızım. Anne niye bana hiç bakmıyorsun? Ha? Kızım onlarla şey yapıyorum. Hem sana bakıyorum hem ona bakıyorum. Allah Allah, benim kafam karıştı ama kızım. Pardon arkadaşlar. Bir anda unuttum. My Play Home. Oo, şunları da foşur foşur yıkadım. Foşur foşur. Efendim. Gel. Takvimlerden çalarım seni. Hani yine türkü söylemeye başladım. E, güzel oluyor, ben böyle söylüyorum. Takvimlerden çalarım seni. Bir anda unuttum seni. Kalbimdesin hala. Bunu unutma. Takvimlerden çalarım seni. Gel bakayım, beni ısır bakayım oğlum. Ee, hmm. Şimdi akşam oldu arkadaşlar. Takvimlerden. Bakayım oğlum, şimdi saat dört buçuk. Hmm. Hmm. Hmm, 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 hmm. Şu an saat beş. Şu an saat altı. Bir saat su. İki saat sonra. Ay üç saat, yedi, dört saat sonra. Anne saat kaç? Sekiz buçuk, hadi uyuyacaksınız. Sekiz, ay. Sekiz buçuk oğlum.
Sekiz buçuk olmadı, uyuyacak. Uyu Pofi. Hadi. Hadi herkes uyuyor, herkes. Yo. Ama dokuzundur. Ama dokuzun. Kızım sizi öpüyorum ben. Ah sizi yaramazlar. Ve arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Melis çok yaramazlık yapmadı. Bir yere gideceğiz dedi. Sadece abisini uyandırdı. Biraz sinirlense de kardeşler. Bu videomuz da böyle geçti. Çok e, yorumlara yazmayın diye. Evet şımardı ama sonra bıraktı şımarmayı zaten dedim bırakacak. İlk önce zaten siz de izlediğiniz için görmüşsünüzdür. Melis abisini ittirdi, kardeşini uyanın dedi, bağırdı, çağırdı falan. Ama sonra barıştılar. Hatta zaten gördünüz, abisini ittirdi. Sonra zaten kahvaltıda biraz gıcıklık böyle küstü gibi davrandı. Hemen abisinden şey oldu. Abisi ona kızdı. Yani bugünkü oyunumuz da böyle geçti arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Öbür videolarımız da gelecek. Bek- beklemek isteyenler ve güzel yapmışsam yorumlara yazmak isterseniz yazabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Oyuncu Prensesler kanalına görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.